Bu dersimizde canlı etkinlik nasıl oluştururuz konusuna değineceğiz. Öncelikle hesabımızı telefon numarasından onayladıktan sonra artık hesabımız üzerinde canlı etkinlik rahatlıkla yapmamız, ayarlamamız mümkün olacaktır. Ben Oxo Training'in kendi hesabı üzerinden onaylanmış bir hesap olması sebebiyle bu bölüm üzerinden devam ediyorum. Video yöneticisi bölümüne geldikten sonra gördüğünüz gibi daha önceden yüklenmiş videoları görebiliyorsunuz. Bu bölüm içerisinden canlı etkinlik bölümüne klikledikten sonra gördüğünüz gibi direkt artık onaylanmış bir hesap olması sebebiyle canlı etkinliği aşağıdaki seçenekler de size bilgi vermesi açısından rahatlıkla Türkçe olarak görebiliyorsunuz. Canlı etki akışı etkinleştir butonuna klikleyerek rahatlıkla etkinleştirme işlemini yapabiliriz. Bu bölüme klikledikten sonra yukarıda canlı etkinliği aktifleştirdiğimizi görebiliyoruz. Bu bölüm içerisinden hemen butonumuzun şekli, içeriği de değişti. Canlı etkinlik oluştur bölümüne girerek artık canlı bir etkinlik oluşturmamız mümkün olacaktır. Hemen karşımıza bir form alanı geliyor. Yeni bir etkinlik oluşturma işlemi. Gerekli alanları doldurmaya başlayalım. Öncelikle temel bilgiler sekmesi içerisinde bir başlık, yani canlı yayınımızın bir başlığını mevcut kullanacağımız başlığı bu alana girerek devam ediyoruz. Oxo Training örnek canlı yayın test aşaması gibi bir alan girdim. Bu bölüm içerisinde bugün saat 2'de, yani mevcut canlı yayınınızın başlangıç zamanını belirleyeceğiniz bir alan. Bunu istediğiniz bir zaman dilimine rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Örneğin 30 Aralık içerisinde bir zaman dilimi saat şimdi ve daha sonraki saatler içerisinde bunu rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Örneğin saat 5 PM. Bitiş zamanını da hemen ayarlamanız mümkün olacaktır. Yine aynı zaman içerisinde 5 ile 7 arasında ayarlayabilirsiniz. Yani 1 saatlik, 2 saatlik veya tüm gün veya günden daha fazla, yani 2 günlük, 3 günlük gibi işlemleri rahatlıkla yapmanız mümkün olacaktır. Bu bölüm içerisinde bu canlı yayın eğitim sırasında örnek olarak hazırlanmıştır. Herhangi bir yayın gibi bir açıklamayı rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu bölüm içerisinde etiket de girmeniz mümkün olacaktır. Oxo Training etiketini girebilirsiniz. Virgül, canlı, virgül, mobil gibi mevcut gireceğiniz, canlı yayın yapacağınız konuyla ilgili etiketleri de alt bölüm içerisinden rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu bölüm içerisinde müziksel kayıt, yani canlı yayın içerisinde kayıt işlemini de zaten yapabiliyorsunuz. Yine bu bölüm içerisinde gördüğünüz gibi etiket ekleme işlemini yapabilirsiniz.
Hemen alt bölüm içerisinde bu akışla ilgili şartlar ve koşulları kabul ediyorum seçeneğini de mutlaka işaretlemeniz gerekecektir. Diğer taraftan bunun herkese açık, mevcut listelerimdeki liste dışı veya özel, yani belli kişilere de bu yayının yayınlanmasını sağlayabilirsiniz. Herkes açık bölümünü işaretledikten sonra gerekli açıklama size rahatlıkla verilebiliyor. Bu bölüm içerisinden Google Plus, Facebook ve Twitter gibi hesaplarınız üzerinden de rahatlıkla yayınlanmasını sağlayabilirsiniz ki direkt bu hesaplara aktif edebilmek için giriş yapmanız gerekecek. Giriş yaptıktan sonraki Twitter hesabından da böyle giriş yaptıktan sonra rahatlıkla ilgili yayınlanma işlemini, paylaşma işlemi de direkt yapılacaktır. Mevcut canlı yayınınızın kategorisini bu bölüm içerisinden girebilirsiniz. Hangi alanla ilgili bir canlı yayın yapacaksanız bu bölüm içerisinde bunu işaretlemeniz daha sağlıklı aramalarda daha sağlıklı sonuçlar verilmesini sağlayacaktır. Öncelikle Google Plus'ta canlı Hangout kullanarak yapabilirsiniz veya özel işlemini seçmeniz de mümkün olacaktır. Buradaki canlı yayın yapacak araçlarınızı rahatlıkla seçebilirsiniz. Hangout seçtiğiniz andan itibaren web kamerasıyla direkt işlem yapabilirsiniz. Veya daha fazla kodlama seçeneği özel yaptığınız andan itibaren farklı stream broadcast programlarını kullanarak farklı işlemler yapmanız mümkün. Örneğin masaüstünüzü rahatlıkla web kamerasıymış gibi paylaşma işlemini yapabilirsiniz. Bu bölüm içerisinden gelişmiş ayarlar bölümünü seçtiğimiz andan itibaren diğer gelişmiş ayarları da bu bölüm içerisinden seçebiliriz. Örneğin yorumlar kısmı içerisinde yorumlara izin verebiliriz. Tümüne veya sadece onaylananlara izin verebiliriz. Bunun dışında mevcut oyları herkesin görebilmesini sağlayabilirsiniz gibi lisans ve hak sahipleri gibi işlemleri de yapabilirsiniz. Yani birçok özel ayarları da bu bölüm içerisinde yapmanız mümkün olacaktır. Bu işlemleri yaptıktan sonra artık etkinlik oluştur butonuna klikleyelim ve etkinliğin oluşturulmasını sağlayalım. Ayarlarınızı kaydedilemedi. Şu anda bizim eksik olan bir ayarımız olabilir veya çok uzun süre bulunduğu için kaydedilmiyor olabilir. Etkinliği oluşturmaya çalışalım. Evet, şu an itibariyle kaydedebildim. İnternet bağlantımda bir sıkıntı olması sebebiyle bu işlemi yapıyormuş. Bir küçük resim, yani bu etkinlikle ilgili bir resim eklemem gerekecek veya fakat alt bölümde videolara göz at diye bir işlem yapıyor. Ben yine logoyu buraya ekliyorum. Bu işlemden sonra maksimum sürekli bit hızı, yani yayınlayabileceğiniz bit hızını bu bölüm içerisinden seçmeniz gerekecek. Hemen ortalama bit hızını, yani 1080p, 720, 480, 360, 240 gibi hangi bit hızında yayın yapmayı düşünüyorsanız bu bilgisayarınızdan canlı yayın sunduğunuz için bilgisayarınızdan çıkabilecek maksimum bit hızını bu bölüm içerisinden yaklaşık olanı da bildirebilirsiniz. Örneğin 480p'lik bir yayın yapmak isteyebilirsiniz veya 720p'yi seçebilirsiniz.
Bu işlemden sonra veya özel besleme dediğimiz, yani daha özel akış gibi işlemleri de bu bölüm içerisinde yapabilirsiniz ama buna hiç gerek yok. Direkt belli bit hızını seçerek bu işlemi tamamlayabilirsiniz. Değişiklikleri kaydettiğiniz andan itibaren etkinlik başarıyla kaydedildi kısmına geçebilirsiniz artık. Canlı denetim odası dediğimiz bir bölüme hemen geliyoruz. Benim mevcut bilgisayarımdaki besleme ayarları, yani kaynak bölümden alamadığını söylüyor. Ben bu bölüm içerisinden seçiyorum. Bu biraz düşüreceğim. Diğer taraftan kodlayıcı. Öncelikle bilgisayarınızdan yayın yapma işlemini yapabilmek için bu bölüm içerisinde kodlayıcıyı seçmeniz lazım. Yani yayın yapacağınız mevcut broadcast programını seçmeniz gerekecek ki bir sonraki derste bu bölümle devam edelim.